Şimdi şöyle kalınlık bayağı bir 11-12 yaşlarında bir dalımız tam verim döneminde. Bunu ben kökten kesmedim. Bu şekilde şu tam bilekten itibaren taçlanmayı oluşturduk. Şöyle uzaktan görecek olursanız taçlandırıyoruz. Taçlandırma. Dalın boyunun uzun olması önemli değil. Önemli olan geniş olması. Katlar oluşturarak çıkması. Şöyle dalımızı eğip bakacağız üzerindeki çotanakları hep beraber görelim. Şimdi şurada baktığımız zaman şurada çotanak, şu çotanak, şurada gördüğünüz gibi çotanak. Şu daha yeni doğum yapmış, yeni oluşuyor. Şu şurada çotanak. Bu çotanağımız. Burada çotanak yine. Burada çotanak. Şuraya doğru ilerlediğimiz zaman
Şey yapmayayım ben öyle.
şuradan sayıyorum.
Uşakların birine soğanlarım yok mu?
1, 2,
Ben de diyorum ki benim soğanlarım yok.
3, 4, 5, şu 6, 7, 8, 9, 10, 11, şurada 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 burada gözükmüyor. Şurada ucuda var çotanak. En az 8'li 6'lı. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 24. Şimdi şurada 25, şu 26, şu 27, 27. Hem çekim yapıp hem saymak sıkıntı oluyor. 28, 29, şu 30, 31, 32 şurada yaprağın arasında, 33, 33, 34, 35, 36 şurada arada, 37, yani şu arada olması lazım. Bu arada boş boş. 39, 40, 41. Böyle devam ediyor. Buralarda da var. 20 tane de en az burada olsa 60 küsür tane. Buraya doğru yine var. Tam daha belli değil. Şuraya doğru, buralara. Yine yeni doğum yapanlar da var. Şimdi bu şekilde verimi artırıyoruz. Dal üzerinde dalları çoğaltarak. Şuradan yine bir dalımız bayağı bir kalın. Kalınlık. Şuradan itibaren kalınlık. Şöyle böyle kalın olacak dallar. Dal kalın olacak. Bu kalın dalda bakıyoruz. Şurası çotanak dolu. Şöyle. Burada ışıkta belli olmuyor. Şöyle bir çekim yaparsak daha tam belli değil. Yaprakların arasında belli olmuyor. Çotanak. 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 Bunların hepsi çotanak. Bunlar hep çotanak. Çotanak. Komple çotanak. Dalımızın genişliğine baktığımız zaman hacme normal dalın normal 5-6 yaşındaki 3-4 tane dala bedel. Hacim bu şekilde genişleyerek çıkıyor. Bu kalınlıktaki şu kalınlık, şu kalınlık topraktan enerjiyi fazla yükleme olduğu için bir de yan dalı şu şekilde yan dallar çıkarttırıp dalın genişlemesini sağladığımız zaman şöyle şu şekil, bu şekil. Boy önemli değil, genişlik önemli. Dalın genişlemesi önemli. Yerden yerden mesafesi 80 santim. 2, 1, 2, 3 buçuk, 3,5 karış, 20, 40, 60, 70 santimden itibaren, 70 santimden itibaren yan dal üretmiş. Dalın her tarafı dolu.
Yani bu şekilde verim dalları oluşturup tutanak tane sayısını yükselterek verimi artırmak maksat. Aynı bu şekilde yine kalın dalımız. Kalın. Taçlanması için uçlarından kesim yapmışız. Taçlanmaya devam ediyor. İlerleyen yıllarda verimi daha da artacak. Ocağımızın içi gördüğünüz gibi açık. Hiçbir dalın alanına girmiyor. Her dallar serbest serbest. Bu şekilde verimi artırdık. Dalın gövdesindeki likenler de azalmaya başladı. Özel karışım ilaç kullanıyoruz. Likenler yavaş yavaş yok olmaya başladı. Bir iki sefer daha uyguladıktan sonra likenler kaybolacak. Daldaki likenler yavaş yavaş kayboluyor. Yani işi bilinçli yapıp doğru bir şekilde besleme yapıldığı zaman bahçeyi düzenli olarak bakım bilinçli olarak yapıldığında bilhassa ocakların içi açık bir şekilde bahçe verimi katlıyor. Dönümde 150 kilo, 200 kilolardan 300, 400, 500 kilolara çıkılabiliyor. Bu bakım ve besleme ile alakalı. Şurada bir tane örnek gençleştirme yapmışım. Bu sene kesim yaptım. Bu dal normalde şu dalı dipten şu şekil buradan kesiyorlar. Yaşlandı diye. Biz bunu yaşlandı diye dipten kesmedik. Şuradan uçtan kestik. Hemen akabinde buradan taçlanmaya başladı. 2 yıl içinde bu dal verime gidecek. Yeniden filiz büyütüp uğraşmaktansa yaşlı dalları bu şekilde gençleştirme kesimi yaparak bu şekilde yine örnekleri var burada. Gençleştirme böyle bu şekilde. Gençleştirme.
Dallarını kesmiş, hayrı buldular. Hayrı buldular.
Gençleştirme
Hayrı sana düver hayrı. O da karın şey.
yapılması çok önemli. Şurada da var. Dalları hep gençleştirdik.
Evet, çekimlerime son vermek üzere. Son veriyorum. Fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar farklı çekimlerle görüşmek için. Hoşça kalın.